Aşağıda B A C açısının ölçüsü yüz yirmi olan üçgen şeklinde bir kağıt ile çevre uzunluğu altı kök üç olan D E F eşkenar üçgeni şeklindeki kağıt parçaları verilmiştir. Bu kağıt parçaları A ile D noktaları ve E F ile B C çakışacak şekilde yerleştirildiğinde B E altı olduğuna göre F C kaçtır diyoruz. Peki sevgili gençler, bu bir eşkenar üçgen D E F. O zaman hemen yazıyoruz. Buralar altmıştır değil mi? Peki çevresi altı kök üç olduğuna göre her bir kenarı iki kök üç, iki kök üç olacaktır. Bu açının tamamı yüz yirmi olduğuna göre biz şu açıya alfa dersek şu açıya kaç kalır? altmış eksi alfa kalır. Hepsi yüz yirmi olması için. Peki şimdi şu açıya baktığımız zaman B açısıyla şu altmış eksi alfanın toplamı altmışı vereceği için dolayısıyla buraya alfa kalmaktadır. Bakın toplayın bunları. altmış eksi alfa artı alfa altmışı verir. Aynı mantıkla burası da ne olacaktır? altmış eksi alfa olacaktır. Bakın toplarsak şu ikisini altmışı vermesi lazım. Zaten bu açılar eşit bakınız. yüz yirmi, yüz yirmi, bunda sorun yok. Dolayısıyla yüz yirmi alfa altmış eksi alfa. yüz yirmi alfa altmış eksi alfa ne oldu? A B E üçgeni ile D C F üçgeni benzer üçgenler oldu. Şimdi aynı açıların karşısındaki kenarların oranlarını eşitliyoruz. altmış eksi alfanın karşısı altı. Burada ise altmış eksi alfanın karşısı gördüğünüz gibi iki kök üç eşittir. Burada alfanın karşısı gördüğünüz gibi iki kök üç. Burada ise alfanın karşısı x uzun. Buradan altı x eşittir iki kök üçün karesi yani on iki. X eşittir iki olarak bulunur. Cevabımız E'dir.